Merhabalar, ben uzman doktor Faik Üçüncü, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. Size bugün kısaca iltihabı eklem romatizma hastalıklarından bahsedeceğim. İltihabı eklem romatizmaları yaklaşık oldukça çeşidi fazla olan hastalıklardan bir tanesidir. Bunlardan en sık görüleni özellikle romatoid artrit diye bildiğimiz klasik iltihaplı eklem romatizmasıdır. E, simetrik olarak ellerde, ayaklarda yaygın eklem tutulumu, ağrı, şişlik ve tutuklukla beraber karşımıza çıkabilmektedir. Romatoid artrit toplumda yaklaşık yüzde sıfır nokta beş ile bir arasında sık gözükmektedir. Onun haricinde özellikle omurgayı tutan e, seronegatif artritler diye bahsettiğimiz geniş bir romatizma grubu vardır. Bunlardan en sık gözüken ankilozan spondilit, daha sonra sedefe bağlı psoriatik artrit, Reiter sendromu diye ifade ettiğimiz enfeksiyonlardan sonra ortaya çıkabilen bir artrit grubudur. Onun haricinde gut diye bildiğimiz, özellikle toplum arasında kralların hastalığı diye bildiğimiz ürik asit birikimine bağlı olan proteinden fazla zengin tüketilmesine bağlı olarak ortaya çıkan bir hastalığımız da mevcuttur. Gut hastalığı özellikle tekrarlayan ataklar şeklinde karşımıza çıkar. Özellikle ayak baş parmağı, dirsekler, eller, diğer eklemleri tutabilmektedir. Onun haricinde daha bağırsak hastalıklarına bağlı, enflamatuar bağırsak hastalıklarına bağlı artritler de karşımıza çıkabilmektedir. Daha nadir gördüğümüz vaskülit diye ifade ettiğimiz ve aynı zamanda bağ doku hastalıkları da karşımıza çıkabilmektedir.